Türkiye'nin ilerideki enerji ihracatında önemli bir kaynak olabilir hidrojen ihracatı. Hidrojen çok yönü olan bir, ne demek doğru bilmiyorum, yakıt türü. Birincisi çok önem veriyoruz. 3 hafta önce Belçika'daydık. Hidrojen üretimiyle ilgili yeni teknolojileri, Ar-Ge alanlarını inceledik. Hem kamudan epey bir katılım oldu, hem de özel sektörden. Şimdi biliyorsunuz enerji türleri içinde en hızlı büyüyen enerji elektrik enerjisi. Bunun temel nedeni de elektrifikasyon. İşte ulaşımda bazı şeyler eskiden olmayan, otomasyon vesaire birçok nedenle elektrik daha çok kullanılıyor. Ama elektrikle çözemediğiniz konular var. Örneğin sanayideki ısı kullanımı, bazı tür ulaşım araçları, gemiler gibi, belki ileride uçaklar. Bunlar için karbon salmayan molekül olarak baktığınızda hidrojen ön plana çıkıyor. Dolayısıyla bu hidrojenin buralarda kullanım alanları var. Elektrik üretiminde de doğal gaz santrallarına alternatif olarak böyle bir çalışan hidrojen santralları var. Burada iki tane önemli zorluk var aşılması gereken. Birincisi makul fiyatlara yeşil hidrojen üretmek. Çünkü hidrojen şu anda dünyada en çok kaya gazından üretiliyor. Bir ton hidrojen üretmek için 4 ton karbondioksit salıyorsunuz havaya onu yaparken. Böyle bir üretimin çok anlamı yok o hidrojeni kullanmanın. Yeşil demek siz bunu işte güneş santralı, elektrik santralı vesaireden, diğer yenilenebilirlerden üretmeniz lazım demek. Bunu ürettiniz, ne yapacaksınız konusu gündeme geliyor. Hemen orada yakamazsanız taşımanız lazım. Bunun lojistiği önemli bir etken. Taşınması çok kolay değil. Eski doğalgaz boru hatlarına anca belli bir oranda karıştırılabiliyor. Yeni hatlar yapmanız gerekebiliyor veya işte kamyon, gemi lojistiği ki çok kolay değil. Soğuk taşınması gerekiyor. Burada da ciddi maliyetler geliyor. Yani bunu makul maliyetli hale getirip kullanılacak yere ulaştırmak önemli bir zorluk. Bunları yaptığınızda ise işte hem gaz yerine kullanma avantajı sağlıyorsunuz, hem yenilenebiliri çok arttırdınız diyelim, sistemde ihtiyacınız olmayan bir elektrik var. Onu hidrojene çevirip sonra ihtiyacınız olduğunda kullanmak için iyi bir depolama metası oluyor. Bunun için şu an birkaç yaklaşım var ama en olası görüneni hidrojen vadileri oluşturmak. Orada lojistiği, işte hidrojen üretimini, oraya elektrik hatlarını çekip örneğin yenilenebilir tesislerden Orada hidrojeni üretmek, depolamak, sevk etmek ve belki yakacak şeyleri de koymak, doğal hidrojen santralı gibi. Bu yaklaşımlarla ilerliyor ama şu an ekonomik olarak daha rüştünü ispat etmiş durumda değil. Yani desteksiz olarak hidrojenle dönemiyor bu tür sanayiler. Hem araştırma tarafında TEMMAK'ta bayağı bir çalışma yapılıyor. Enerji Bakanlığı da strateji olarak buralarda çalışıyor. Diğer Sanayi Bakanlığı vesaireyle de beraber. Şimdi Türkiye'nin bu konuda dünyada genelde en verimli görünen yerler güneşten, rüzgardan üretecekseniz Afrika'ya bakıyorlar. Türkiye Afrika'ya yakın bir verimliliğe sahip. Lojistikte çok fazla avantajı var. Özellikle ileride boru hatları falan olursa daha da büyük avantajı olacak. Dolayısıyla birçok ülke Türkiye'ye potansiyel sağlayıcı olarak bakıyor. Göz kırpıyorlar. O nedenle Türkiye'nin ilerideki enerji ihracatında önemli bir kaynak olabilir hidrojen ihracatı. Burada bir şey sorusu var. Su kullanıyor biliyorsunuz hidrojen üretmek. İleride Türkiye giderek kuraklığa doğru giden bir ülke konumunda. Şu anki araştırmalar çok ciddi bir etkisi olmayacağını söylüyor. Ama her zaman deniz suyundan önce desalinizasyon yapıp sonra hidrojen üretme üzerinde de durmayı özellikle maliyetler düştükçe önemli olacağını gösteriyor.